Evet, Balıkesir Kızılay merkezimizdeyiz şu an ve başkanımız Şükrü Güneş'le birlikteyiz.
Evet.
Kızılay'ın çalışmalarını değerlendirmek istedik kendisiyle. Kızılay diyelim, hangi çalışmaları yaptı, yapıyor ve yapacak?
Evet, teşekkür ederiz. Ee, yani doğum e, yıl dönümümüz olan dün e, zaten basınımıza da e, göndermiştik. Onunla ilgili e, bildirimizi, basın bildirimizi. Hemen onun e, arkasından böyle bir program için bizi e, teşrif edip buyurduğunuz için teşekkür ediyoruz.
İyi ki var Kızılay diyerek başlayalım.
Evet, e, Kızılay iyi ki var ama e, sensiz de olmaz. Onun için bütün Balıkesirlere diyoruz ki Kızılay sizinle beraber var.
Hı hı.
İnsansız hiçbir kurum olmayacağı gibi Kızılay'ın da insansız olması mümkün değil. Öncelikle dediğim gibi teşekkür ediyorum böyle bir program için. Biz e, çok uzun yıllara sariye değil, zamana sariye değil, son e, virüsle beraber başlayan tedbir dönemi ve ağırlıklı olarak da Ramazan dönemindeki hizmetlerimizle ilgili bir kısım açıklamalarda bunlara yetinelim inşallah. Şimdi e, bu dönem içerisinde bin üç yüz on beş adet koli ihtiyaç sahibi insanlara ulaştırdık.
Hı hı.
Bu gıda kolilerin içerisinde e, temel gıda maddeleri, zaman zaman da e, yine temel e, temizlik, hijyen bu dönemden kaynaklanan sebeplerle koyduğumuzda oldu. iki bin sekiz yüz adet önümüzde kurban, bu programla beraber kurban kampanyasını da biz başlatmış olalım.
Hı hı.
Ee, Sayın Balıkesirlerimiz, Sayın hemşirelerimizin kurban bağışlarına talip olduğumuzu, onların adına yurt dışında istiyorlarsa memleketleriyle beraber belirttiklerinde oralarda kesilip oralarda dağıtılan, yurt içi isteyenlerin yurt içerisinde dağıtılmak üzere kurbanlarını e, her sene olduğu gibi bu senede kampanyamız başlıyor, başladı. Biz de şu anda başlatmış olalım. iki bin sekiz yüz adet birer kiloluk bu kolilerimiz, e, paketlerimiz konserve, kavurma ve kıyma iki türlü. Yani belki ayda hiç evine et girmemiş bir ailenin içerisine birer tane, ikişer tane ailenin şeyine göre, e, kalabalıklığına göre en azından bir kavurma, bir e, kiloluk e,
Hazır paketler halinde.
hazır paketler halinde. Bu soğuk havada istemiyor. Normal ev e, ortamında, o ev sıcaklığında uzun müddet dayanabilir pozisyonda. Ona göre hazırlanmış e, paketler. Yine bu dönem içerisinde e, yüz yirmi beş bin T L'lik Ramazan ayı içerisinde dört yüz lira aile başına e, nakit yardım yaptık.
Para yardımları da yine.
Para yardımı yaptık. Bu yardım Balıkesir il bazında, sadece merkez değil diğer ilçelerde, özellikle de e, Kızılay'ın temsilciliğinin olmadığı yerlere biraz daha oralara ulaşmaya çalıştık. Balıkesir il e, şubesi olarak. Çünkü şubemizin olduğu, temsilciliğimizin olduğu yerlerde bir şekilde gariban insanlarımıza, ihtiyaç sahibi insanlarımıza ulaşılıyor. E, şube ve temsilcimizin olmadığı ilçelerde e, bunu biraz daha yaygınlaşmaya uğraştık. Orada e, kaymakamlıkların sosyal dayanışma e, ki vefa grubu olarak bu dönemde hizmet ettiler. Onlar aracılığıyla, onlarla ortaklaşa tespit ettiğimiz aileler. Tabii bunlar dört yüzde yüz yirmi beş bin lira e, bayağı ciddi manada bir dört yüze yakın aşağı yukarı kişi yapıyor.
Yaklaşık.
E, bu yardımı da, bu yardımı da Balıkesirlerin Ramazan içerisinde bize yapmış olduğu fitre ve zekatların yeniden genel merkez tarafından merkezi sistemle Ziraat Bankası hesaplarına yatırılarak oradan alınma hadisesi. Yani devletin o aile başına bin lira verdiği bu dönemdeki şeylerle alakası olmayan Kızılay'ın kendi imkanlarıyla halkımızın bize verdiği desteklerle yapmış olduğu bir yardım. Şu anda e, fiili olarak dağıtılmış, e, ihtiyaç oldukça da dağıtmaya hazır olduğumuz e, dört yüz kırk adet dağıttık. E, market kartı dağıtıyoruz. Gıda kolilerini yavaş yavaş market kartlarına da dönüştürmeye çalışıyoruz.
Bunlar da yine belirlenen e, muhtaç ailelerimize veriliyor.
Muhtaç ailelere. Yani muhtaç ailelere. Bunların ağırlıklı bir kısmı bizim kayıtlarımızda var.
Hı hı.
E, bir kısmı e, dediğimiz gibi vefa grubu, sosyal e, dayanışma grupları, e, şahısların bize intikal ettirdiği ihtiyacı var diye e, ailelere bizim hanım kollarımız ağırlıklı olmak üzere, gençlik kollarımız ağırlıklı olmak üzere evlerine kadar ziyaret edip hem bir kontrol ediyorlar, hem bir hasbihal ediyorlar, hem de e, ihtiyaçlarına karşılık e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Market kartına dönüş hadisemizi de e, şu sebeple biraz öncelik vermeye çalışıyoruz bundan sonra. Gıda kolisi başka gruplar da, yani e, sosyal toplum örgütleri de, yardım kuruluşları da götürüyor. Bazen bir ayın içerisinde birkaç defa gitmiş olabiliyor. E, evinde makarnası var ama temizlik maddesi yok.
Hı hı.
Evinde e, pilavı var, belki bulguru var. Çorbalık yapacak bir şeysi yok. Ama çocuğun işte bezi ne alacak olduğu bir şey yok.
Eksik olan ihtiyaçlar.
Onları tabii burada e, maalesef burada erkek olmama rağmen hanımlar için de geçerli ama işte e, alkoldü, ondan sonra sigaraydı gibi bir takım e, maddelere kullanılamayacak tarzda da kartlarımız kapalı.
Yani markete gitti, eşinden kartı aldı da beyefendi veya delikanlı veya kızımız veya hanımefendi kendisi bir tane de sigara alayım da bununla beraber geçeyim. Kart kendini orada diyor ki ben sana evet, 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 evet.
Evet, zaten sağlığın bir nebze daha önemli olduğu bu günlerde de onlardan uzak durmakta fayda var Kızılay olarak.
Onun için yani bizim yaptığımız yardım, dolayısıyla vatandaşımızın bize verdiği yardımı biz ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığımızda bununla kalkıp sigara alma hadisesi söz konusu değil. Kartımız ona o şekilde kullanılabiliyor. Bu arada genel merkezden gelen yardımlarımız, bu kolilerin bir kısmı buradan, bir kısmı da genel merkezden ciddi manada bize e, bu pandemi döneminde yüz on üç bin dört yüz lira merkeze, sadece bizim Balıkesir şubemize genel merkezin göndermiş olduğu gıda kolisi yerel marketlerden, buralardaki şeyden, esnaftan yaptırarak alın diye gönderdiği paralar var. Burada da Kızılay şunu hesaplıyor. Ee, biraz daha biraz daha yereldeki e, esnafımız, ama bu esnaf maalesef işte küçük esnafa da bu paketi yaptıramıyoruz. Biz de bu sefer e, elimizdeki parayla on koli yaptıracağımıza gidip sekiz koli yaptırmayı tercih edemiyoruz. Yine ciddi çalışan esnaflarla yapıyoruz ama yerelde bu paketleri yaptırıyoruz. Yani gidip de e, Ankara bu kolileri alıp da bizi göndermiş değil. Böyle de bir politikası var.
Yine Balıkesir esnafından.
Yani evet, böyle olsun diye.
Hı hı.
Onun da yerele bir katkısı dolaylı olarak da dolaysız olarak da olabilecek olan bir çalışma tarzı. Yine e, bu dönemde özellikle dışarıya çıkma yasağının olduğu, çocukların canlarının sıkıldığı, patladığı dönemde çocukların e, birazcık böyle bir değişik atmosfere e, onları itebilmek, kavuşturabilmek için çocuk paketi oluşturduk ve iki bin adet çocuk torbası içerisinde krakerdi, cipsti, e, e, bazen oyuncaktı, evet bazen oyuncaktı, oyuncaktı.
Çocukların seveceği eşyaların olduğu.
Çocukların sevebilecek olduğu bir takım eşyalar e, onun içerisinde var. Ufak tefek o hijyen e, şeylerinden, e, paketlerinden de o paketler içerisine e, koymaya çalıştık. E, Pandeminin ve virüsün ilk başladığı ve tedbirlerin uygulanmaya başladığı dönemlerde e, maske ve siperler çok ihtiyaç olduğu dönemde bin adet siperlik yaptırıp onları sağlık çalışanlarımıza ulaştırdık. Daha sonra bütün kuruluşlar, devletimiz zaten başta olmak üzere bu konularla ilgili yeterli çalışmayı yaptıkları için de ihtiyaç kalmadığından ona devam etmedik. Ve Ramazan'da ya da sokağa çıkma yasağının çok olduğu dönemlerde hem bir farkındalık olsun diye, hem halkımıza Kızılay olarak biz sizin yanınızdayız diye e, Mahallelere giderek birkaç gün e, dört bin adet yaklaşık, e, yok e, yaklaşık değil dört binde geçti evet. E, şeyimiz pide dağıtımımız oldu. Bunların da bir kısmını e, yine vatandaşlarımız, bir kısmını biz kendi imkanlarımızı alarak bu tür bir çalışmamız da oldu. Bütün işin başında, konuşmanın başında da başladığımız gibi iyi ki varsınız Kızılay diye sizin ifade ettiğiniz gibi bizim de e, siz olmazsanız Kızılay'da olmaz. Şu anda tekrar diyoruz Balıkesirli vatandaşlarımıza e, sizsiz olmaz. Yani biz bu hizmetleri yapmaya çalışıyorsak, yapabiliyorsak, e, yapmak konusunda bir gayretin içerisindeysek siz var olduğunuz için yapıyoruz. Siz bizimle beraber olduğunuz için yapıyoruz. Daha iyi çalışmalara, daha güzel hizmetlere, ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını daha rahat, daha kolay, daha fazla karşılayabilmek için bizleri desteklemeye devam edin. Fiili olarak da bekliyoruz. Gönüllü olarak bekliyoruz. Yani vatandaşlarımızı öyle bazı e, bağışçılarımızı götürmeye çalışıyoruz. Yani gelin beraber bir ziyaret edelim diye arzu ederlerse bize beraber bir ziyaret etme hadisesi havayı değiştiriyor ciddi manada. Yani bazılarımızın dünyasından farklı dünyalar var. Yani bunları hep beraber e, birebir yaşayıp görmekte fayda var. Suistimal edenler var mıdır? Vardır. Bunlarla ilgili zaman zaman bağışçılarımızdan veya normal vatandaşlarımızdan tepki de geliyor. Biz bunlara dikkat ediyoruz. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Bütün her şeye rağmen yanılma vesaire tek tük de olsa olabilir mi? Yakalandığı zaman da zaten şey bırakılıyor. Yani bir koli, o bir koli onu zengin etmez. Bizim insanımızı da fakir etmez. Ama onun da kalıyor. Yani onun haricinde de geçmiyor. Ama bunlar binde bir çıkar. Bunlar iyi niyetli insanların iyi niyetli çalışmaları engelleyecek olan şeyler değildir. Ama ağırlıklı olarak gerçekten ihtiyaç sahibi, gerçekten var olan insanlar var. Asgari ücretle çalışan bir insanın bile evi kiraysa, çocuğu okula gidiyorsa,
Yetemediği zaman dilimleri olabiliyor.
çocuğu okula gidiyorsa, bir de bu çocuklardan bir veya iki tane var, birisi üniversite, birisi lise vesaire varsa, tek çalışanla bir asgari ücretin geçiminin bile kolay olmadığını da vatandaşımız zaten kendisi biliyor. Onun için biz yardımları bekliyoruz. Hep beraber gelsinler, beraber bu yardımları ulaştıralım diye de talepte bulunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu biraz önce bahsetmiş olduğumuz çocuklar için hazırlamış olduğumuz ve iki bin adet e, dağıttığımız e, çocukların evden sokağa çıkma yasağının olduğu dönem içerisinde ki paketimiz içerisinde çocuklarla ilgili gıda, oyuncak, ufak tefek şeyler var, hoşlarına gidecek olan şeyler. Tabii bütün bunları dağıtım konusunda biraz önce konuştuğumuz koliler vesaireler de dahil dağıtım konusunda e, Hanım kollarımız başta olmak üzere gençlik kollarımız, gönüllülerimiz ciddi manada gayretleri var. Çünkü yalnız kimsenin yapabilecek olduğu şeyler değil. Bu yükü onlar götürüyorlar. Ee, sizin aracılığınızla onlara da teşekkür ediyorum. Bir de şundan bahsedeyim. Şu sevgi bohçası dediğimiz, bu sevgi bohçası da yine ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları olduğunda hastanelerle irtibatlıyız. Onlarla e, diyalog halindeyiz. O ihtiyaç sahibi aileleri bize bildiriyorlar. Biz bebekleri olduğu zaman bunları onlara hediye ediyoruz. İçerisinde battaniye, hijyen maddesi, şampuan, bir takım çocukların ilk andaki bez şeyleri var.
Yeni doğanların bebekleri için.
İhtiyaç, evet, yeni doğan bebeklere buna da sevgi bohçası diyoruz. Bebekler için.